Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartlarımı tanıtacağım. Anne eee, bir de kartlarımın sayısını merak ediyorsanız yüz on üç tane kartım var. Bir sürü kartlarım var. Şimdi teker teker isimlerini size adlandıracağım. Bir de ben abone ol, abone ol, olup like atıp bildirimleri açmayı açıp yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok çok seviniriz, değil mi anne?
Evet.
Evet, şimdi başlayalım ilkten. İlk buradan başlayalım. Messi var. Burada e, B F işte bir şeyler var. E, buradan gidiyor gidiyor gidiyor. Toplamda Icardi var. Muslera var iki tane. E, burada Poppy Playtime kartları var. Dört tane kart türü var. E, Brawl Stars kart türü, Minecraft kart türü, e, futbol kart türü. Bir tane de şundan. Bir tane de ondan var. İşte gördüğünüz gibi anne bir de yukarıdan çek. Yukarıdan hepsini göster. Buradan en değerlileri benim için bu. Siz yorumda yazın. En, siz en, en güzellerini hangisi seçtiniz? Yorumlara yazın. Okuyacağım. Ee, ve görüşürüz.